Sevgili izleyiciler, ikinci el otomobil piyasası deyim yerindeyse bir balon gibi şişti. Çünkü geçtiğimiz günlerde sıfır araçlarda ÖTV indirimi yapılacağı söylenmişti. İşte bu açıklamanın ardından da vatandaşlar fiyatlar düşmeden önce elimizdeki otomobilleri çıkaralım diyerek satışa sunmaya çalıştılar. Ancak vatandaşlar yine de ikinci el otomobil almaktansa bayi sırasına girip sıfır araç almayı tercih ediyor.
Pazarımız gördüğünüz gibi bomboş. Satışlarımız durağan.
ÖTV indirimi yapılacağı açıklandı. Aracını satışa çıkaranların sayısı arttı. Müşteri sayısı ise neredeyse sıfırlandı.
Sıfır araçlar için beklenen ÖTV indirimi sonrası sadece internette satışa çıkan araç sayısı 666 binden 696 bine yükseldi. Şu anda Eyüp Rami ikinci el araç satış noktasındayız. Burada da satışa çıkan araç sayısı arttı. Ancak vatandaş ÖTV indirimi beklediği için otopazarında müşteri sayısı az.
ÖTV indirimi söz konusu olduğu için insanlar bir panik havasına büründü. Bundan dolayı satışa çıkan araçların sayısı çoğaldı. Satışlar da durağan boyuta geçti.
Geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayınlanan karara göre motorlu araç ÖTV ve matrahlarında alt ve üst sınırın 3 katına kadar artırılabileceği veya sıfıra indirilebileceği belirtilmişti. Bu da ikinci el araç piyasasında ciddi bir düşüşü işaret etti. Aracını yüksek fiyattan elinden çıkarmak isteyenlerse telaşa girdi.
Yapıyorlar. İkinci el arabayı almak yerine sıfır arabada zaten ÖTV inecek mantığına bürünerek sıfır arabaya yönlenmeye çalışıyorlar. Onlar da haklılar ki. İkinci elde bundan dolayı sıfır arabaya yönelildiği için ikinci elde müşteri talebi aşağı çekti. Bundan dolayı da biz satışlarımız biraz durağan boyuta geçti.